Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Efe. Bugün sizlerle birlikte canlı yayın çekeceğim. Shadow Fight ikide başlıkta gördüğünüz gibi şey yapacağız. Ee, neydi? Unuttum şimdi arkadaşlar. Turnuva yapacağız. Şimdi hatırladım. Turnuvayı bitirmeye çalışacağız. Bu arada Special Edition oynuyorum. Yani çok güzel bir her şey bir lira. Tabii ki A P K indirdim. Oyunun açılmasını bekleyelim. Ay. Arkadaşlar videolarımı izliyor musunuz, izlemiyor musunuz? Yanlışlıkla hep şuraya gidiyorum ya. Neden böyle oluyor? Neyse. Hadi oyun açıl. Allah! Evet arkadaşlar, oyun açıldı. Gördüğünüz gibi her şey bir lira, kırk iki levelim, enerji max. Bitmiyor yani. Şimdi arkadaşlar bana şimdi motor çarptı. Ne zaman olduğunu da söyleyemem. Giremiyorum. Ya burasından nasıl çıkacağım ben aga? Burası nasıl çıkacağım? Gördüğünüz gibi turnuvayla meydan okumayı yapacağım. Sadece turnuva dedim ama meydan okumayı yapmamışım. Ve Titan'a gelmiştim ben. Sığınak ile fabrika var. Bunları daha geçmedim. Bak, Titan ile karşılaşmak için yeteri kadar eğitilmedim. Öyle diyor. O yüzden turnuva yapmalıyız. Bu meydan okumalarda bakalım bizi kim bekliyor. Canlı yayını aldım ama arkadaşlar yani kimse izlemiyor. Boşuna yani. Ama aralarınızdan bazıları izliyor. Ben biliyorum. Dur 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 dur.
Şuradan. Ya vurup vurup vuruyorum ya. Saçma sapan yerlere. Şu an ölmüşsün sen. Alışkanlık. Yerim bile iyi ya.